Boş teneke lan. Elini yakma sadece. Biraz kalın lan.
Şu anda ördeklerimiz pişmiş vaziyette.
Wow. Tamam abi.
Oo.
Vallahi bravo o zaman. Şunu da al. Evet. Sürpriz bu biraz <laughs> iyi yanıyor. Türkiye'nin hiçbir yerinde. Oo, bu daha güzel bir şey.
Aa. <laughs> Lan lan bu yanlış.
Yanlış sürpriz abi. Sürpriz. Lan bu en güzel bu pişmiş lan.
Evet evet.
Suyunu.
Döşü de bu taraftaymış. Tam denk gelmiş ha.
Evet.
Ateş buradan ya ayak gibi.
Bu ördeğin cinsi ne ya?
Bu mezmerdek bu.
Belki bu
Ördeğin bir büyüğü. Ver bıçağı.
<laughs> o küçük olur. Bıçak nerede? Hey kes lan.
İvecenin küçüğü, mezmerdeğin büyüğü. Ver lan.
At bıçağı.
Ya bıçağı nasıl alacağım?
Ağaçlardan
Nerede duruyor? He.
Hadi be nereye koyalım? Yattın da.
Şurada yiyecek.
Şey yap.
Orada olmaz, içeri girek.
İçeri olmaz.
İçeride ne yapacaksın?
O zaman şuraya oturak betona.
Altına koyla bir poşet koyun yeter ya.
Ya eritir abi poşeti.
Tabakları mı?
Yok mu arabanın üstünde?
Tabaklar ısınmam. Şu tabaklar şeyi poşeti serin şöyle düz bir yere.
Yok ya.
Al. Bastın üstüne koy.
Sen temiz mi? Tehlize koyak mı?
Poşetlere koyak ya. Poşet ayarla. Tavuğa bak tavuğa.
Bunlar şöyle onu ya.
Bana mı diyorsun?
Oo yavaş.
Lan suyunu akıtma lan. Bak hele abi resim kağıtları var burada çocuklar.
Getir kadife.
Abinin yanında.
Yok yok.
Lan!
Hadi ne verirseniz verin, tavuk düşecek.
Kayıyor lan kayıyor lan kayıyor.
Ördek düşecek hadi.
Daha değnek değnek. He.
Bırak.
Kaptın malı.
Gel ha gel.
Dur lan şunu da getir.
Şurada hadi ne diyor.
Hep ben ikimiz yiyek.
Kadife biz de şunu kurtarak var.
Lan o iyi lan.
Dur ekmeğe getir.
Vedat çok şey kaçırdı abi Vedat. Vallahi bunu görünce
Diyeceğim şey ben şimdi söyleyeyim. Dolmuş tutarlar ben o günde yapmazsınız diyecek hep.
Poşet poşet.
kafayı bozacak. Getir abi salatayı tavuğu.
Vedat abi canları
Salatayı ver lan. Vedat'ın ne? Yeşil getir. Tuzumuzu.
Şu anda gördüğünüz üzere ördekler yere yatmış vaziyette.
Ekmek. Ekmek. Okey. Kamerayı kaldır.
Ver bakayım bıçağı ver bıçağı.
Kapat kapat bırak kamerayı.
Bıçağı, bıçağı ver. Bıçağı verin de şunu kesin.
Allah Allah. Hadi.
Güzel değil mi?
Uşak bırak.